Herkese selamlar. Ben Furkan. Bugün sizlerle Monza Grand Prix'sini konuşacağız. Monza Grand Prix'sinde damalı bayrağı en önde gören pilot Max Verstappen oldu. Verstappen yaklaşık dört ay sonra bir yarışta galibiyet elde etti. Red Bull'un yeni takım patronu Laurent Mekies de ilk kez Red Bull'da bir galibiyet yaşamış oldu. Gelin sizlerle Monza Grand Prix'sini biraz inceleyelim, biraz bakalım, yorumlayalım. Ama öncesinde kanala abone olabilir, videoya like atabilir ve görüşlerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Ve şimdi Monza'ya gidiyoruz. Monza Grand Prix'sinde dediğimiz gibi Max Verstappen damalı bayrağı en önde görmeyi başardı. Açıkçası Verstappen için sevindim diyebilirim. Çünkü dört aydır yarış kazanamıyordu ve McLaren'ler sürekli bir iki bir iki bir iki olup duruyorlardı. Biraz da rekabet gelmesi gerekiyordu aslında. Bu yüzden de Max Verstappen evet bir şampiyonluk iddiası yok elbette ama dediğimiz gibi yine de farklı bir yüz görmek zirvede bizleri mutlu ediyor. En azından beni mutlu ediyor diyebilirim. Red Bull'da Yuki Tsunoda puan alamadı. Yine puan alamıyor. Geçen hafta bir öylesine bir aldı ama. Yani onu da Kimi Antonelli'ye borçlu. Allah'ın belası. Evet. Yuki Tsunoda yine puan alamadı. Zaten Red Bull'u taşıyan tek pilot Max Verstappen. Çok müthiş başladı diyebiliriz yarışa. Özellikle Monza Grand Prix'sinin ilk altı turu çok heyecanlıydı. Piastri, Leclerc, efendime söyleyeyim Verstappen, Norris. Bu dört beş pilotun arasında geçen rekabetler çok özel ve çok kıymetliydi aslında. Çünkü Formula birin ne olduğunu o beş altı turda gördük diyebilirim. Verstappen pole başladı ve pole başladığı yarışta da kazanmasını bildi. Çok doğru ve çok teknik sürdü aracı. Zaten eski usul pilotlar arasında son isim diyebiliriz Verstappen için. Keza Piastri'yi de ben öyle görüyorum ve eski usul pilotları da çok seviyorum. Alonso, Hamilton gibi isimleri de seviyorum. Bu sebeple Verstappen'in Monza'daki galibiyeti de çok değerli oldu şu açıdan da. iki bin on dokuz yılındaki Monza Grand Prix'den bu yana pole başlayan isim Monza'da galibiyet alamıyordu. Verstappen bu kötü istatistiği de kırdı. Monza'da hem McLaren'in serisini de bitirdi ve McLaren'leri bu sefer bir iki değil iki üç yaptı. McLaren'lere de geleceğiz ama dediğimiz gibi Red Bull şu anda McLaren'den sonra en hızlı araç diyebiliriz. Çünkü çok düzlük kuvveti vardı. Zaten sıralama turlarında Formula bir tarihinin en hızlı turunu attı. Pist rekoru kırdı. Hamilton'daydı rekor aslında. Ama Verstappen o rekoru da kırdı. Kırılmadık rekor bırakmadı desek yeridir aslında Verstappen için. Ama dediğimiz gibi hız tapınağında Monza'da Verstappen'in galibiyeti geldi. Verstappen şu anda üçüncü sırada yer alıyor şampiyonada. İlk ikiye uzak, gerçekten uzak. Şampiyonluk şansı zor. Ama sıralama turlarında kazanma ihtimallerini söylemişti. Hani kazanabiliriz demişti ve kazandılar da. Baktığımız zaman hız tapınağı diye geçen otodromdaki, yani Monza Grand Prix'sindeki pist gerçekten de düzlükte sürat isteyen, düzlük sürati isteyen ve hızlanmaya elverişli bir pist. Nico Hülkenberg üç yüz elli dokuz kilometre hızı görmüştü sıralama turlarında. Keza Red Bull düzlükte Monza'da, İtalya'da özellikle düzlükte McLaren'den çok ama çok iyiydi gerçekten de. Hayalet sürücü videosunda da, Formula birin paylaştığı videoda da bunu çok açık şekilde görebiliyoruz aslında. Eğer telif olmayacaksa bunu kullanabiliriz. Editörüm ya kullandı ya kullanmadı. Kullanmadıysa telif problemi yaşayabiliriz. Kullandıysa da telif problemi yaşamamışız demektir. Şimdi Red Bull kısmını böyle ufak bir kapatalım. Dediğimiz gibi Max Verstappen gerçekten iyi bir ve değerli bir galibiyet aldı yaklaşık dört ay sonra. Ve şimdi McLaren'e geçelim. McLaren, McLaren, McLaren. Evet. McLaren'de biraz sinirli olacağım. Onu baştan söyleyeyim. Editörüm ağzımdan çıkabilecek kötü lafları editleyecektir. Yani
Bipleyecektir veya oraya bir sansür atacaktır. Ona da biraz iş çıktı, evet.
maaşına zam yapacağız. Neyse. Evet. McLaren bu sefer bir iki değil ama iki üç olmayı başardı. Yine iki pilotuyla podyumda olmaya başardı Allah'ın cezaları. Neden Allah'ın cezaları diyorum? Çünkü hak yiyen bir çocukları bunlar. Haysiyetsizler, şeref yoksunları, tam bir çocukları. Katıksız hem de katıksız çocukları bunlar. Neden mi? Norris'le Piastri pit stop yapıyorsunuz. Salak gibi, aptal gibi Norris'e yavaş pit stop yapıyorsunuz. Sol ön tekeri takamıyorsunuz. Sonra diyorsunuz ki Piastri de geçiyor Norris'i haklı olarak. Adam ne yapsın, pistte mi dursun? Aptallar. Ne yapsın adam yani? Sonra diyorsunuz ki Norris'e bir tur sonra, pardon Piastri'ye sonra diyorsunuz ki bir tur sonra. Ya Piastri, işte Norris'le yerlerinizi değişmenizi istiyoruz.
Please let Lando pass, then you're free to race.
So I don't really get what's changed here.
He's doing it.
But if you really want to do it, then I'll do it.
Lan bu adamlar şampiyonlukta savaşıyorlar, savaşıyorlar. Piastri'nin hatası ne? A**ım malları. Cahil zekalılar. Piastri şampiyonlukta iyi yarışmıyor mu? Bu adam birinci değil mi? Rakibi Norris değil mi? Evet, çok fark kapanmadı ama üç puan indirdin. E, otuz dörttü fark, otuz bire indirdin. otuz bir puan fark var şu anda. Yarın öbür gün bu adam D N F olsa, ondan sonra yirmi beş puanı da kapansa, Norris kazansa, e ne olacak? Yine altı puan kalacak. iki yarışlık fark var. Daha yükselebilirdi. otuz yediye de çıkabilirdi fark. Ama sen ne yaptın McLaren? Yok işte ikinci sırada başladı Norris. O yüzden ikinci sırayı, e, Norris hak ediyor. Ulan Piastri adam taş gibi sürdü.
Adam ne yapsın lan? Yolun ortasında mı beklesin? Adam ne yapsın yani? Adam geçti gitti yani. İkinci sıradaydı. Onun hakkıydı. kırk sekizinci turda piti alıyorsunuz. kırk dokuzuncu turda da adamı diyorsunuz ki ya Oscar yerini Lando'yla değiş. Gidin. Verstappen iyi dalga geçti sizle. Verstappen valla mükemmel dalga geçti. Adama diyor ki Red Bull yarış mühendisi, Max, Lando'yla Oscar yerlerini değiştirdiler. Adam da diyor ki niye? Yavaş pit stop'tan dolayı. Adam da haklı. Adam da gidiyor lan size. Adam şampiyon oldu üçüncü sırada. Fark atmışsınız. Markalarda bile fark atmışsınız. Ferrari'ye geçiyorum ya. Geç Ferrari'ye. Evet, Ferrari'de ne yazık ki bir Ferrari taraftarı olduğum için bunu net söyleyebiliyorum. Ferrari ne yazık ki Leclerc'le dördüncü, Hamilton'la da altıncı oldu. Hamilton sıralama turlarında beşinci sırada yer almıştı. Leclerc de dördüncü sırada yer almıştı. Ama sonrasında tabii Hollanda Grand Prix'sinde çift sarı bayraklar kuralına uymadığı gerekçesiyle Lewis Hamilton'a beş sıra grid cezası verildi. Ve bu sebepten dolayı da Hamilton onuncu sıradan başladı. İyi de bir yarış geçirdi aslında ama, e, yarış sonrasında da Leclerc ve Hamilton araçta tutuş olmadığını ve hala griddeki en hızlı dördüncü araç olduklarını söyledi. Bildiğiniz üzere de markalar sıralamasında da Ferrari ikinci sırada yer alıyor. Mercedes üç, Red Bull dördüncü sırada, McLaren zaten zirvede yer alıyor. Yani Red Bull'un açıkçası dördüncü sırada olması zaten Max Verstappen dışında takıma puan getirebilen bir pilotun olmaması. McLaren'in birinci olması, araçlarının çok hızlı olması ve o gizli, legal olan o D R S sistemini kurmaları ve esnek bir kanat yapısına sahip olmaları. Ya bu yüzden dediğim gibi Ferrari'nin ikinci sırada olması mucize. Gerçekten mucize. Sadece beş kez Leclerc'le podyum almışlar. Bu sezonun ikinci yarışında, sprint yarışında Hamilton'da bir galibiyet. Orada bir podyum aldılar. Oradan zaten hanelerine sekiz puan yazdırdılar. Devamı gelmedi tabii. Ama dediğimiz gibi Ferrari evinde en azından bir pilotuyla podyum görebilirdi. Bu onlar için tarihi bir an olabilirdi. Geçen sene kazanmayı başardılar Charles Leclerc'le. Mükemmel bir yarıştı gerçekten de. Ama bu sene Ferrari gerçekten de sadece yaptıkları tek iyi şey pit stop. Pit stoplarda iyiler ama geri kalan şeylerde çöpler. Onun dışında ekstrem bir olay olmadı Formula birde. Bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki yarış on dokuz yirmi bir Eylül arasında Azerbaycan, yani kardeş ülke Azerbaycan'ın Bakü şehrinde olacak, başkentte olacak. Bakü Grand Prix'si on dokuz yirmi bir Eylül arasında gerçekleştirecek. Bu hafta bir ara olacak. Sonraki haftada yarışlara kaldığımız yerden devam ediyoruz. Benden şimdilik bu kadar. Kanala abone olabilir, videoyu beğenebilir ve görüşlerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Görüşmek üzere.